Hadi birlikte margarita yapalım. Aslında ben çilekli margarita çok seviyorum yapmayı ama çileğim yok. Karışık orman meyvelerim var. Dedim ki neden olmasın? Let's go. Fancy shaker'ım falan da yok. Size nasıl ev imkanlarıyla margarita yapılır onu göstereceğim. <laughs> Öncelikle bir blenderınız olsa çok iyi olur. Blenderınız yoksa da böyle el blender de olur. Şöyle bir parça. Sonra benim ölçeğim yok. Şu bardağı ölçek olarak kullanacağım. Tekila. 1, 2. Portakal likörü. Bundan da yarım mı koyuyordu? Bir mi koyuyordu? Bir koyuyorum. Tatlı kaşığı agave. 1, 2. Lime suyu. Bir tane tam lime'ı koyacağım. Belki az gelir diye limon da sıkabilirim. Bir tane de şöyle yarım limon sıkacağım. Sonra blender'ı kapatıp bardağınızı aldınız, nasıl süslemeniz gerektiğini anlatacağım. Şöyle bardağınızın kenarlarına limonu yerleştirdiniz, tamam mı? Şöyle tuzlu bir tabak. Bardağımı aldım ve kenarlarını tuzla kaplıyorum. Yay! Bir dakika, yanlış yaptım ya. Yanlış yaptım. <laughs> Ne yapmanız gerekiyor biliyor musunuz? Buradan blender'dan shaker almanız lazım. Shaker'ın içine de böyle bir sürü buz koyuyoruz. Sonra shaker'ınızı kapatıyorsunuz. İnanamıyorum kendime. Sonra bunu böyle çalkalamaya, sallamaya başlıyorsunuz. Bir tane iş yapacağım kendi başıma ya. <laughs> Resmen kaos ya. <laughs> Var olan en kaotik margarita yapımı videosunu çektim. Mükemmel görünüyor bu arada. Her şeye rağmen harika. Bu tarifi yapın, beni etiketleyin. <laughs>